Efendim, bazen isyan ediyorum neden beni yanında istemiyorsun diye. Ama anlıyorum ki sana karşı vazifelerim bitmedi. Kışkırtmalara direnen kişi kutsanır. Çünkü yorulduğu zaman yaşam tacını alır. Ölen kahramanların ve kahraman olacakların ruhlarını takdis et. Bize huzur ver. Bize hep yol göster. Bu fedakarlıklar hep görev aşkıyla yapılıyor. İsa Efendimiz'i ve dünya barışını korumak için. Yüce Efendim, bütün gücümle vazifelerimi yerine getirmeye çalışıyorum. Bu dünya sana sadakatimi ispatlayacak işler yapmam için yaratıldı. Sen yeryüzüne dönmeden önce kutsal kitapta vaat ettiğin Babil hesaplaşmasını tamamlamamı sağla. Gelecek nesiller Tanrı'nın krallığını inşa edecek kahramanlara minnettarlığını sunarken, dualarında beni anlamaları benim için ne büyük bir şereftir. Aziz Petrus Roma'yı terk ettiğinde sen Yüce Efendimiz ona Kovadis demiştin. Nereye gidiyorsun? Burası Babil, benim vatanım. Bana nereye gidiyorsun demeyeceksin, sana söz veriyorum. Ben bu topraklarda öleceğim. Kanım bu topraklarda akacak. Kanım vaat edilmiş zamana kadar, yani sen dönene kadar, yani vaat edilmiş topraklar bizim olana dek akacak. Vaat edilmiş topraklar bizim olduğunda barış gelecek. Ve barışı sağlayan Tanrı'nın çocuğu olacak.
Hepinizin huzurunda aslında söylememem gereken bir sürprizi bu mutlu günde sizlerle paylaşmak istiyorum. Bay Marshall'ın bu ülke için yaptıklarını unutamayız. Ve bizim için. Iraklılar olarak Sayın Marshall'a olan minnetimizi Bağdat'a bildirdik. Sayın Başkanımız bu minnettarlığımızı cevapsız bırakmadı. Sayın Marshall.
Lütfen bana sadece sen değil.
<laughs> Tamam. Sam, Saddam'ın sarayından gelen ve şu anda trenle buraya gelmekte olan bir piyanoyu sizden kabul etmenizi istiyorum. Iraklıların minnettarlığı adına.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Onur duydum. Çok sağ olun. O nedir? Ah vay canına. Tekrar teşekkür ederim. Sağ ol. Türkmenlerin işi bitti, sıra Araplarda. <laughs> Hadi bir fotoğrafımızı çek.
Usta, hareket halindeki trene nasıl bineceğiz?
Yaklaşınca atlayacağız Memati.
Piyanonun başında kimse yok mudur?
Varsa vuracağız.
Ee, ses çıkar.
O zaman vurmayız, trenden aşağı atarız.
Yok, vuramayız. Anlarlar. Uf, kimse yoktur inşallah.
İnşallah.
Of of.
Geliyor.
Sevgilim, sonunda ellerimdesin. Bununla gurur duymalısın. Aşağılıklar.
Bu ne gürültü böyle? Şunu yapmayı keser misiniz? Lütfen gürültüyü kesin. Teşekkür ederim. Çalışmaya çalışıyorum.